Arkadaşlar merhaba. Yine 11. sınıf konularından arkadaşlar asit baz dengesiyle devam ediyoruz kaldığımız yerden. Şimdi güçlü asitler ve güçlü bazları bitirdik. Yani pH'ını, pOH'ını bulma olayını geçtik. Peki bu olay zayıf asit bazlarda nasıl? Şimdi ona bakacağız. Başlayalım arkadaşlar. Bir kere şunu bilelim. Daha önce de söyledik. Suda kısmen iyonlaşan, elektrik akımını iyi iletmeyen asit bazlara zayıf asit ve bazlar diyoruz, değil mi? Elektriği iyi iletmiyorsa. Niye? Çünkü iyonlaşma kısmen, yani %1, belki %2, %3, %5. Bunlar zayıf. Zayıf asit ve bazların suda çözünme denklemi denge tepkimesidir. Bakın yine denge konusunda hani dengenin devamı olduğu için zayıf asit ve bazların suda çözünme olayı denge olayıdır. Bu nedenle denge sabitleri vardır. Zayıf asitlerin denge sabitlerini Ka ile asit ya arkadaşlar. Bazılarınkinde KB ile göstereceksiniz. Eşit derişimli asit ve bazların aynı sıcaklıktaki Ka ve Kb değerleri ne kadar büyükse asit ve baz o kadar kuvvetlidir. Yani diyelim ki size iki tane zayıf asit verdi. Birinin Ka değeri 10, bir diğerinin Ka değeri de 5. Ka değeri büyük olan daha güçlü arkadaşlar. Tamam, yani Ka değeri 10 olan asit daha güçlü. İkisi de zayıf ama hani sonuçta ikisi de zayıf ama birinden biri yine daha güçlüdür. Ka'sı büyük olan daha güçlü. Bazılarda da durum böyle. Şimdi bakalım. Şimdi bakın burada nasıl olduğunu anlatmış bize. Şimdi dikkat ettiyseniz suda çözünmüş, suda çözünmüş, suda çözünmüş. Bunların üçünü de denge reaksiyonu alacağız. Niye? Biz dengeye kimi almıyorduk? Katıları ve sıvıları almıyorduk, değil mi? Hani suda çözünenleri alıyoruz. Gazları ve suda çözünenleri alıyoruz. Ka'yı nasıl hesaplayacaksın? Mesela şimdi inceleyelim bir şunu. Bakın zayıf asit. Bakın zayıf asit olduğunu belirtmiş. Suda iyonlaşıyor. H artı, A artı. Ama bu 100 tane ise belki bu bir tane. Bu da bir tane. Öyle düşünün. K'yı nasıl bulacağız? Ka eşittir. Bunun derişimi çarpı bunun derişimi bölü, bakın bunun derişimi. Hani ürünler bölü girenler yapıyorduk ya, bakın üstte ürünler, aşağıda da girenler. Tamam. Bu ikisinin derişimi aynı olduğu için karesi demiş. Bakın şunun karesi demiş. Bölü zayıf asit. Tamam. Bazda da durum aynı arkadaşlar. Bakın bazda da farklı bir şey yok. O da aynısı. Eğer zayıfsa zaten çift ok gösteriyoruz. Çift ok neydi? Dengeydi. Bunun derişimi çarpı bunun derişimi bölü bu arkadaşın derişimi. Tamam. Ka ve Kb değerleri diğer denge sabitleri Kc, KÇÇ gibi sadece sıcaklıkla değişir. Bakın durum burada da aynı. Hatırlıyorsanız eğer dengede anlattım ben size bunu. Denge sabiti yani K sabiti değil mi? Kp, işte KC, K asit, K baz. Bakın bu değerler sadece ve sadece sıcaklıkla değişiyorlar. Bunu bilmek gerek gençler. Devam. Şimdi bakın burası işte olayı özetliyor. Yani burayı anlayan adam bu olayı çözer. Şimdi bak diyor ki HA ve HB var. Suda çözündüğünde kısmen iyonlaşıyorsa zayıftır. Yani kısmen derken ne demek? Hani az miktarda. Tamam. Suda çözündüğünde az miktarda iyon veriyorsa suya zayıftır. Mesela üsttekini inceleyelim. Üsttekine bak. 200 tane HA bundan atıyorsun. 200 tane. Bakın taneyle anlatmış. Bundan kaç tane var? 200. Bundan kaç tane var? 200. Değil mi? Hani bu ayrılınca hani mol sayılarını düşünün. Hepsinin katsayısı 1 ya. Hani atıyorum bu 1 molse bu da 1 mol, bu da 1 mol. Katsayıları aynı olduğu için. Bakın bu güçlü asit. Yani üstteki örnek güçlü aside örnek. Alttakine bakın. Ha zaten altında yazmış arkadaşlar. Şurayı görmedim. Bakın kuvvetli asit demiş. Alttakine bakın. HB. 200 tane suyu atıyorsun. Bundan sadece 5 tane. Bakın bundan da 5 tane. Yüzde iyonlaşması da 200'de 5. Yüzde kaç yapar? Oran orantı kurun 200'e 5 ise 100'e 2,5. %2,5 iyonlaşmaya sahip. Tamam. Attığından daha az miktarda iyon veriyorsa suya, üstteki gibi değilse bu da zayıf asit arkadaşlar. Bakın altına da yazmış zayıf diye. Olay bu zaten. Tamam. Ve burada şunu söylememiz lazım. Bakın burada şunu göstermemiş. Güçlü asidi tek okla, çünkü denge tepkimesi değildir bu. Bu bildiğiniz normal klasik reaksiyon, iyonlaşma reaksiyonu. Zayıf asidi çift okla gösteriyoruz. Tamam. Bakın iki tane ok göstermemiz lazım burada. Bunu bileceksiniz. Devam. Diyor ki asidin veya bazın suda çözünme denklemi denge tepkimesi ise zayıftır. Yani sana diyor ki kardeşim çift ok görüyorsan bu denge tepkimesidir diyor. Bu kadar. Tamam mı? Sulu çözeltisinde asidin derişimi H artı iyonu derişiminden, bazın derişimi de OH iyonu derişiminden büyükse asit ya da baz zayıftır. Şunu demek istiyor. Mesela diyelim ki ben size bir zayıf asit örneği vereyim. Klasik çok kullandığımız hidrojen florür. Bu arkadaş zayıf. Tamam mı? 10 molar. 10 molar olsun. H artı flor eksi şeklinde iyonlaştı. Şimdi bu zayıf ya, benim ok sayısını kaç yapmam lazım? 2. Yani 2 yönlü olması lazım. Şimdi yüzdesini bilmiyorum. Sallayacağım rakamı. 1 molar, 1 molar.
Diyor ki eğer asidin derişimi ile iyonun derişimi aynı değilse, iyonun derişimi asidin derişiminden az ise, bir sayısı 10 sayısından azdır. Böyle bir durum varsa bu asit veya bu baz zayıftır. Söylemek istediği tam olarak bu. İsterseniz inceleyelim. Bakalım. 0,1, bakın şunu düşünün. Hani HX dediği asit şu. 0,1. Şimdi şöyle çizeyim. HX H artı X şeklinde. Bu 0,1. Şimdi pardon şunu vermiş. Buna bakıyorum 10 üzeri eksi 1. 10 üzeri eksi 1 ne demek? O da 0,1 demek. Değil mi? 10 üzeri eksi 1 0,1 demek. Bakıyoruz arkadaşlar. Aynı mı? Aynı. O zaman bu güçlü. Bak üstüne yazmış güçlü. Niye? Çünkü güçlü asitler suda %100 iyonlaşırlar. Buradaki rakam neyse buradaki rakam da odur güçlü asitlerde. Bunu incele. Bunu inceleyelim. HY bakın tek ok kullandım çünkü zayıf ya da güçlü olduğunu bilmiyorum. Birazdan düzelteceğim öğrendikten sonra. Bakıyorum HY 0,1. H artıya bakıyorum 10 üzeri eksi 4 yani şu demek. Değil mi? Molar, molar. Tutuyor mu? Buradaki ve buradaki aynı mı? Tutmuyor. O zaman bu ne? Zayıf. O zaman ne yaparım? Çift ok. Bakın zayıf asit. Bunu demek istiyor. Eğer asidin derişimi ile iyonun derişimi, bakın asitle iyon tutmuyorsa, iyon daha az ise bu zayıf asittir. Tamam. Bu şekilde bilmek gerekiyor. Şimdi asitlik kuvveti, burada tabii bunun için söylemiş. Kuvvetli asit, zayıf asit. 1 2'den büyüktür zaten, tam kuvvetli yazmış üstüne. Asit veya bazın pH değeri beklenen pH değerine eşit değilse zayıftır. Bakın bu da ikinci anlama metodu. Yani şöyle düşünün. 0,1 molar X çözeltisi. Bunun pH'i 1. Bakın kuvvetli. Şöyle düşünün. Şöyle düşünün. Hemen anlatayım. X hani HX diyeyim de daha iyi anlaşılsın. 0,1 H artı X eksi. Bu da ne? 0,1. H artı iyonu derişimi 0,1 ben nasıl yazıyorum? 10 üzeri eksi 1 diye yazıyorum değil mi? Bu bununla aynı. 10 üzeri eksi 1 ise pH nedir? 1. Tamam. Yani diyor ki şunu söylemek istiyor. Asit veya bazın pH değeri beklenenle aynı değilse zayıftır. Mesela şu an 0,1'den benim beklediğim pH değeri 1. Gerçek orada kaç olmuş? Bakın bana söylüyor pH'in kaç olduğunu 1. Benim beklediğimle onun bana söylediği aynı mı? Aynı. O zaman bu kuvvetli. Şimdi buna bakalım 0,1. Bak bu da aynısı. Bunun da pH'i 1 olmalı. Yani aynı işlemleri yapacağım. O yüzden bir daha yazmıyorum. Çünkü bununla aynı. Bakın molaritesi aynı. O yüzden yazmıyorum. pH'i 1 olmalı. pH kaç? 3. Niye 1 değil? Demek ki bu zayıf asit. Tamam. Bakın bundan dolayı. Gelelim. Bunun da pH'i 1 olmalı. pH ne diyor? 13. Beklenen ne? Ha pardon, özür dilerim. 0,1 molar Z suda Arkadaşlar şurası galiba. Ha, gerçi bunun baz olduğunu söylemesi gerekiyordu. Değil mi? 0, 1. Tamam, bunda sıkıntı yok. Yani burada şöyle bir problem var. Burada kuvvetli asit ya da baz. Yani ben şunu H artı, yani şöyle. Aslında bunu şöyle değil de keşke şöyle söyleseymiş. ZOH. Çünkü burada bir karmaşıklığa neden oluyor. Bakın şöyle göstereyim size de daha iyi anlayalım. Z artı OH eksi. Bakın insanın aklını karıştırıyor arkadaşlar. Çünkü sıkıntılı bir durum. 0,1 S. Bu da 0,1. Bu da 0,1. Değil mi? Bak bu 0,1. Peki 10 üzeri eksi 1. Ben buradan POH'ı kaç bulurum? POH arkadaşlar kaçtır? 1. Değil mi? POH ne olacak? 1. POH 1 ise pH ne? 13. Hani toplamları 14 ya. pH 13. Benim beklentim bu. İşlem yaptım, bu olmalı. Bakayım gerçekten de o mu? O. O zaman bu kuvvetli. Tamam. Buna bakın arkadaşlar. Bakın zayıf baz demiş. Buna baktığınızda zaten diğeriyle aynı. Yine POH 1, pH 13 olmalı ama 10. Beklediğimle aynı değil, demek ki bu zayıf. Tamam. Olayımız bu. Şimdi denge sabiti varsa, yani KA'dan veya KB'den bahsediyorsa size, diyelim ki örnek vereyim, HX asidi dedi. Bunun için dedi KA şudur. Veya işte ne bileyim XOH dedi. Baz olduğunu düşünün. Bunun diyor KB'si şudur. Eğer size bir şeyin KA'sı veya KB'si veriliyorsa bu direkt ne demek? Bu direkt şu demek kardeşim, benim sana verdiğim asit ya da baz zayıf demek. Bu kadar. Başka bir şey yok. Tamam. Ka ile KB ilişkisi var arkadaşlar. Şimdi Ka ile KB'nin çarpımı K suya eşit. Tabi 25 derece sıcaklık olması lazım. K suya eşit ve K su arkadaşlar 10 üzeri eksi 14 derece. Yani her zaman Ka ile KB'nin değerinin çarpımı 10 üzeri eksi 14. Ama sıcaklık ne zamanken? 25 iken. Eğer sıcaklık değişirse işler değişir arkadaşlar. 10 üzeri eksi 14 olmayacaktır. Tamam. Olay bu. Devam. Bakın ne demiş? Asit ya da baz ne kadar zayıf ise eşleniği o kadar kuvvetlidir demiş. Şimdi bakıyorum. Burada bakın zayıf asit var. Bunun bazı var. Eşlenik bazı. Ka'sını vermiş. KB'sini vermiş. Şunu kıyaslamış. Mesela bakın buraya bir bakın gençler. Burada iki tane zayıf asit var. Gördünüz mü? Bakın zayıf asit. Bu da bu da. Hidrojen siyanür ve HNO2 nitrik asit. Şimdi nitrik asit değil, özür dilerim. Nitroz asidi.
KA'larına baktığınızda, yani KA'larına bakarak hangisinin güçlü ya da zayıf olduğunu söyleyebiliyorsunuz. Nasıl yapacağız o işi? Şöyle diyeceksiniz. Sizce bu iki sayıdan hangisi daha büyüktür? Üstteki mi alttaki mi? 10 üzeri eksi 5 mi daha büyük? Yani 0,0005 mi yoksa 7 tane 0, pardon 5 tane 0, yani şu işte bu mu yoksa diğer 3, 4, 5, 6, 7 bu mu? Hangisi daha büyük? Üstteki daha büyük değil mi? Üstteki daha büyük. Doğal olarak yorumunuz ne olacaktır? KA'sı büyük olan asit daha güçlü arkadaşlar. Bakın asit kuvveti demiş. HNO2 daha güçlüdür hidrojen siyanürden. Tamam. Çünkü bu daha küçük bir rakama tekabül eder. Üslü sayılarla aramızı iyi tutmamız lazım o yüzden. Burada da durum aynı. Büyük olan kim? Bu iki rakamdan büyük olan alttakidir arkadaşlar. O yüzden o daha büyük. Tamam. Olayımız bu. Şimdi şöyle bir iyonlaşma yüzdesi formülü var. Aslında ben bunu soruda göstereceğim size. Yani soruda çözsek daha mı iyi olur? Daha iyi olur ya. Soruda göstereyim ben size bunu. Hiç buradaki form, çünkü formül artık sevmiyorum arkadaşlar. Direkt oran orantıdan olayı çözüyoruz. Formül bizim için gereksiz bence. Çünkü hep ezber hep ezber olmuyor sayısal derslerde, sevmiyorum. Devam. Şimdi bu çok önemli gençler. Bak burada bir bilgi var ve bu bilgi bize şunu gösteriyor. Bildiğimiz kesinlikle bunu birçok insan yanlış biliyor. Muhtemelen bunu siz de yanlış biliyorsunuz. Bir şeyin pH'ına veya pOH'ına bakarak ya bu güçlüdür, bu zayıftır diyemezsiniz. Örnek vereyim. Mesela atıyorum pH 5 veya pH'ı 3 ise ya bu daha güçlüdür diyemezsiniz. Hani bu alttaki asit daha güçlüdür diyemezsiniz. pH'a bakarak yorum yapılmaz arkadaşlar. pH'a bakarak yorum yapılmaz. Tamam. O yüzden hani çünkü niye pH da derişime göre değişir. Derişimine bakmak gerekiyor. Yani pH ve pOH bize asidin veya bazın gücü hakkında bilgi vermiyor arkadaşlar. Tamam. Sakın ha böyle bir hata yapmayalım. Şimdi bakın şurada bir soru var. Altta çözmüş. Şimdi biz de bunu çözelim. Bu bizim ilk sorumuz olacak. Hem iyonlaşma yüzdesini sormuş hem pH'ını sormuş. Dilerseniz hep beraber bakalım. Şimdi gençler şu çözümü kapattım ben. Şöyle yukarı doğru alayım. Diyor ki 25 derecede 0,4 molarlık HA asidi için ne kadar iyonlaştığını, iyonlaşma yüzdesini ve pH'ı bulun. Şimdi burayı çok iyi izleyin. Bak şimdi yazıyorum. Asit bu. Ama aklımda bir soru var. Güçlü mü zayıf mı ben nereden bileyim bunu? Tek ok mu kullanacağım, çift ok mu? Ben nereden bileyim? Adam bana ne güçlü demiş ne zayıf demiş. Ama enteresan bir şey var. Altta parantez içinde ne demiş? 25 derecede bu asidin asitlik sabiti Şudur. Bu ne demek? Eğer sana bir asidin veya bir bazın Ka'sı ya da Kb'si veriliyorsa arkadaşlar o asit ya da o baz zayıf demektir. Tamam. O asit ya da o baz zayıf anlamına gelir. O yüzden çift ok kullanıyorsunuz. H artı A eksi. Tamam. Hidrojen klorür gibi düşünün yani. Hidrojen klorür. Hidrojen, bu da klorür yani. Öyle düşün. Şimdi yazıyorum. 0,4 molar. Tamam. Şimdi arkadaşlar buraya iyi bakın. Buraya 0,4 diyemezsin. Niye? Ne? Bu zayıf arkadaşlar. Zayıf da yani sen buraya 0,4 diyemezsin. Bu %100 iyonlaşma olur. Bu güçlü aside ait bir özellik. Buraya 0,4 diyemezsin. Ne diyeceğim ben buraya? Hiçbir bilgi yok. X diyeceğiz. X molar. Bu da X. Çünkü bunların katsayıları aynı olduğu için bu ne kadarsa o da o kadar. Hani atıyorum bu 0,4 ya bu 0,1 olsun. O zaman bu da 0,1. Hani bununla bu farklı olamaz. Hani bu 0,1 bu 0,2. Öyle bir şey yok. Bu 0,1 bu 0,2 de mi olamaz? Olamaz arkadaşlar. Bu neyse bu da o. Çünkü katsayılar aynı. Bu ne kadar iyonlaşıyorsa o da o kadar iyonlaşıyor. Tamam. Olayımız bu. Peki nasıl bulacağız biz? Şimdi bana bunu boşuna vermemiş adam değil mi? Ben buradan bir KA'yı bir yazayım mı? KA neydi? Ne yapıyorduk? Ürünlerin derişimi bölü girenlerin derişimi. KA eşittir. Hemen yazıyorum. Bakın. 2,5 10 üzeri eksi 8 eşittir. Ürünlerin derişimi. Bu x'in derişimi ne? X kare bölü giren. Girenlerin derişimi ne? 0,4. Tamam. Buradan x kare içler dışlar yapıyorum. Şu ikisini çarpın bana. Şöyle yapayım mı? Şuradaki virgülü kaydırayım. Burayı 9 yapayım. Tamam. Şunu da 4 çarpı 10 üzeri eksi 1 yapayım. Daha güzel bir çözüm olsun. Bu 25 artık. 25'te 4'ü çarp 100. 10 üzeri eksi 9'a 10 üzeri eksi 1'i çarp 10 üzeri eksi 10. Tabanlar eşitse üstler toplanır. Bu da arkadaşlar 10'un karesi demek yani. Topla 10 üzeri eksi 8. Her iki tarafın karekökünü aldık mı? X eşittir 10 üzeri eksi 4 molar. Arkadaşlar şunun yanında bunun ne kadar küçük olduğunu görebiliyor musunuz? Değil mi? Yani 0,4 nerede? 0, 0, 0, 0, 0, 0, 1 nerede? 10 üzeri eksi 4 bakın bu demek. Yani baya baya fark ettiyseniz eğer değil mi? Çok küçük yani. Şimdi tamam olay bitti. X'i bulduk. X 10 üzeri eksi 4. Bak yazıyorum. Bunu karalıyorum artık. Bunu da karalıyorum. 10 üzeri eksi 4 molar. 10 üzeri eksi 4 molar. Gördünüz mü? Bakın aynı değil. Çünkü zayıf.
Şimdi hemen pH'i bulalım. pH eşittir eksi logaritma H artı iyon derişimi. pH eşittir eksi logaritma 10 üzeri eksi 4. pH eşittir, uzatmayacağım, 4. Tamam. Bunu zaten daha önce defaatle yaptık. Var mı sorun? Yok. pH 4. Yani pH değerini sormuştu, 4. pOH'ı da sorabilir. Ona da 10'dur. Toplamları 14 olduğu için. İyonlaşma yüzdesini soralım. Şimdi soru şu. İyonlaşma diyor ya, 0,4 attınız, ne kadar iyonlaştı? 10 üzeri eksi 4 molar, değil mi? Bak 0,4'lük bir asit atıyorsun ama o bu kadar iyonlaşıyor. 0,4 de bu kadarsa yüzde kaçtır? X eşittir 100 çarpı 10 üzeri eksi 4 bölü 0,4'ten 10 üzeri 2, 10 üzeri eksi 2 bölü 4 çarpı 10 üzeri eksi 1'den. O da bunu yukarı al, 10 üzeri artı 1, 10 üzeri eksi 1 bölü 4. Onu da şöyle yapalım mı? 100 çarpı 10 üzeri eksi 3 bölü 4'ten, değil mi? Böyle olmaz mı? Bununla bu gitti. 25 çarpı 10 üzeri eksi 3. İyonlaşma sabiti 25 çarpı 10 üzeri eksi 3. Arkadaşlar şu alt tarafı gösteremedim size. Tamam. Veya yani 0,1 bölü 4'ten de yapabilirsiniz. Hani 0,1 bölü 4 de yapabilirsiniz. Şöyle 1 bölü 10 bölü 4. Oradan hani şeyde içler dışlar 0,1 bölü 4 dedik ya. Tamam, o da ne olur? 1 bölü 10 bölü 4'ten şöyle 1 bölü 40. 1'i 40'a böldüğünüz zaman da işte şu rakam çıkıyor gençler. Artık o kısmı matematik size bırakıyorum. Bunu böyle yapabileceğiniz gibi bir diğer yolu da şu. Şimdi normalde asit ne kadar? 0,4. Peki 0,4'ün ne kadar iyonlaşıyor? Bak 0,4'te bu kadar iyonlaşıyor, değil mi? Çarpı 100. Bir de şöyle bir formül var. Ama formüle gerek yok arkadaşlar. Direkt anında bunu yaptınız mı? Yani direkt oran orantıdan olayı hallediyorsunuz. Hani belki şey zor gelmiş olabilir. Yani şu işlemler zor gelmiş olabilir. Oraya benim yapabileceğim bir şey yok. Orası arkadaşlar matematikte üslü sayılarla alakalı kısmı. Yani orası sizin bileceğiniz yer. Tamam. Olayımız bu. İşlemleri devam ettirdiğiniz zaman 25 çarpı 10 üzeri eksi 4 olduğunu göreceksiniz. Şimdi şurada farklı bir sorumuz var. Şuna bakalım. Evet. Şimdi şöyle şunu bir değiştireyim arkadaşlar. Şöyle görmeyin siz. <laughs> Şöyle çok da yukarı kaldırmak istemiyorum. Ayarlayalım. Diyor ki 0,1 molar HOCl diye bir asit. Enteresan bir asit. Değil mi? Şöyle. Hidrojen hipoklorit diye mi okunuyor bu?
ClO enteresan. Tamam. pH'i kaç? 5. Şimdi bunu şöyle yazalım mı? H artı OCl eksi. Tamam. Bakın yaptık. Böyle iyonlaştırdık. Değil mi? İyonlaştırdık. Şimdi diyor ki bu arkadaş 0,1 molar. Bu da 0,1. Bu da 0,1. Buradan pH ne çıkar? 0,1 ise bu 1. Kaç diyor? 5. Tuttu mu? Tutmadı. O zaman bunun için ben ne diyeceğim? Zayıf. Şimdi düşünüyorum pH'i 5 diyor. Kardeşim pH 5 ise artık hiç işlem yapmadan arkadaşlar artık o işlemleri yapmayalım. Çünkü vakit kazanmamız lazım. H artı, bakın pH dediği için POH deseydi OH eksi diyecektim. H artı iyon derişimi ne olur? 10 üzeri şunun eksilisi eksi 5. Götürüyorum yazıyorum 10 üzeri eksi 5. O zaman bu, o da 10 üzeri eksi 5. Tamam. Yazdım. Asidi 0,1. Zayıf olduğu için %100 iyonlaşmıyor. Bakın çok düşük bir iyonlaşması var. Ne sormuş? Ka. Tamam. K'yı bulalım. K neydi? Ürünler bölü girenler. 10 üzeri eksi 5 çarpı 10 üzeri eksi 5. Bunları yazdım ürünler. Bölü girenler 0,1. Yani 10 üzeri eksi 10 bölü 10 üzeri eksi 1. O da ne yapar? Bunu yukarı alıyorum ben. 10 üzeri eksi 10 çarpı 10 üzeri artı 1. Bu yukarı 10 üzeri artı 1 diye geçer. O da 10 üzeri eksi 9. Yani K'mız 10 üzeri eksi 9 olacak gençler. Tamam. Bakın böyle. Bir tane daha çözelim şuradan. Şöyle bir dakika gençler. Şurayı bir ayarlayayım. Şöyle. Şurada bir sorumuz daha var. Evet. Şöyle kapatıyorum yine çözümü. Görmeyelim. Çünkü gözümüz çözüme kayınca insan ister istemez bakıyor nasıl yapmış diye. Biz yapabiliriz. Ona ihtiyacımız yok. Şimdi diyor ki bu bir asit. Yani asidi temsil ediyor. XOH şeklinde vermiş bize. Tek ok yapıyorum. Niye? Çünkü zayıf ya da güçlü olup olmadığını bilmiyorum. Biliyorsunuz bunu şey gibi düşünün. NaOH gibi düşünün. Hani NaOH, Na artı OH eksi. Değil mi? 25 vermiş bak. Kaçmış bu? 0,2 molar. Şimdi buna 0,2, buna 0,2 diyecek miyim, demeyecek miyim hiçbir fikrim yok.
Ama diyor ki bak soruyu okumaya devam ediyorum. İyonlaşma yüzdesi %0,05. %100 mü iyonlaşıyor? Hayır. O zaman bu arkadaş zayıf. %100 iyonlaşmıyorsa, iyonlaşma yüzdesi böyle düşükse ben buradan ne gibi bir sonuç çıkartacağım? Zayıf asit. Şimdi bana 0,2'nin %0,05'ini bulun. Yani 0,2'de %0,05 iyonlaşıyor ya. Yani 0,2'nin %0,05'i ne kadarsa o kadar iyonlaşacak. Bu da o kadar olacak, bu da aynı olacak. Yani burası 3 ise burası da 3 gibi. Tamam. 0,2'nin %0,05'ini alıyorum. Ne yapar? Arkadaşlar burayı şöyle yapayım mı? Daha rahat anlayalım. 2 çarpı 10 üzeri eksi 1 çarpı 5 çarpı 10 üzeri eksi 2 değil mi? 5 çarpı 10 üzeri eksi 2. Şu 10'un karesi. Yukarıyı düzenleyin. 10 çarpı şu ikisi 10 üzeri eksi 3 10 üzeri 2 değil mi? Şununla şu gitti. Aşağıda 10 var. 10 üzeri eksi 3 bölü 10. Yani 10 üzeri 10 derken 10 üzeri artı 1. Bunu yukarı al. Bu yukarı nasıl geçer? 10 üzeri eksi 1 diye geçer. Bu yok artık. Tabanlar eksi üstler toplanır. 10 üzeri eksi 4. Yani 10 üzeri eksi 4. Bu da 10 üzeri eksi 4. pH nedir diye sormuş. pH nedir diye sormuş. pH ne olacak arkadaşlar? 4 olacak değil mi? Ayvayı yediniz işte. Böyle hocam pH 4 olacak dedin gitti yani güm. Niye? Burada ne gibi bir hata yaptık? Buradaki hatayı sizin görmenizi istiyorum. Özellikle yaptım çünkü bunu öğrenciler inanılmaz şekilde yanlış yapıyorlar. Arkadaşlar hani bunun artılısını alıyorduk ya. Doğru. Artılısını aldım. Bak doğru yaptım işlemi. Ama pH değil. Ne o? POH. Ben şu an POH'ı buldum. Çünkü bu derişim H artı derişimi değil ki. OH derişimi. POH 4. O zaman POH 4 ise pH ne olur? 10 olur arkadaşlar. Çünkü toplamlar 14 olduğu için. pH sormuş bize. pH'imiz ne olacak? 10 olacak gençler. Tamam. Bugünlük bu kadar. Hepiniz Allah'a emanet olun gençler. Sağlıklı mutlu günler hepinize.